Saat bir çeyrek geçiyor. Karantinada kafayı yedik. Ee, tekrardan karantinaya girdik gibi bir şey oldu ama olmadı. Saçma sapan şeyler oluyor. Ben ne yapıyorum bu sırada? Bunları çekmeye karar verdim. Çünkü yapacak başka hiçbir şey bulamadım. Gerçekten. Yani ne, <laughs> ne yapacağımı şaşırdım hatta diyebiliriz. <clears throat> Ee, o yüzden dedim ki neden olmasın? Herkes bir YouTube'a giriş yapıyor, ben de yapayım. Ama bu böyle herkes hani ha, merhaba arkadaşlar, işte kanalıma hoş geldiniz, ben bunları yapacağım bugün, bunu yapacağım falan değil. Hani daha çok daha farklı şeyler düşündüm. Farklı da, herkes de bunu söylüyor zaten, farklı ne olabilir diye. Ben de bilmiyorum açıkçası. Ama yani sadece böyle bir dedim ki deneyeyim yani, neden olmasın ki ya. Yani en kötü yirmi yıl sonra açar izlerim. Değil mi? Mantıklı bence de. Bugün ne yapıyorum? Böyle biraz vlog havasında olacak diye düşünüyorum. Çünkü ne bir içerik üreticisiyim ne de böyle çok farklı <laughs> ya da sosyal deney falan yapacak halim olmadığı için. O yüzden kendi hobilerim, işte neler yaptığım, yani size faydalı olabilecek şeyler olabilir. Yani kendi hayatımda dikkat ettiğim ve bana faydası olan şeyleri sizle paylaşabilirim.
Ee, neler yapıyorum işte. Karantina bittiğinden beri açıkçası hayatım biraz değişti. Yani gerçek karantina bittiğinden beri tabii. İşte o zamandan beri farklı şeyler deniyorum. Farklı şeyler deniyorum işte. Çünkü yani hayat durdu yani. Ben sosyal bir insandım. Dışarıya çok çıkıyordum. Onu bunu yapıyordum falan. Bir anda şimdi dışarı çıkma bitti. İnsanlarla görüşmek risk oldu. O yüzden yalnız kaldı insan yani. Ve ben yalnız kendimle vakit geçirmeyi de seven bir insanım. O yüzden bir yandan iyi oldu diyebiliriz. Neyse çok uzatmayayım. Bugün işte e, kamyoneti yıkatacaktım. Yıkatamadım. E, sizi biraz kirli karşıladı o konuda. Çünkü iki tane farklı yere gittim ve ikisi de <laughs> birine <laughs> kamyoneti sığmadı. Diğerinde de kapalı, adama yaklaştı falan böyle falan yaptı. Dedim ne diyorsun lan dedim. Neyse ondan sonra adam işte kapalıymış. Sonra ben de buraya geldim. Kahve aldım. Spora gideceğim. Normalde okulda gidiyordum spora. Ama sonra Ataşehir Acıbadem Üniversitesi'nde okuyorum bu arada. Ee, sonra dedim her gün trafik çekiyorum kardeşim, ben ne yapıyorum yani. Dedim ki yakında bir yere yazılayım. Sonra işte Nautilus'a yazıldım. Böyle spora gelip gidiyorum kamyonetle. Ondan sonra longboard yapmaya başladım. Ee, longboard'la da birkaç video çekmeyi düşündüm ama onun için GoPro gerekiyor ve GoPro'm yok. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Ama belki bir şekilde çözüp halledebilirim. Sizler için. Ee, <laughs> onun dışında yani çok böyle ekstra dolu bir insan olduğumu söylenemez açıkçası. Sözün bittiği yerden. Şu an birazcık daha böyle hani şeyim. Daha ilk defa böyle kameranın karşısına geçip bir şeyler anlatmaya başladığım için birazcık çekingenim. Ee, ama umarım size, size demeyeyim, daha çok kamera karşısında e, samimiyetimi yansıtabilecek kadar e, iyi bir seviyeye gelirim. Kısa sürer bence. Çok uzun süreceğini düşünmüyorum. Çünkü zor bir şey değil yani açıkçası kameranın karşısında oturup böyle bir şeyler konuşmak bence zor değil yani. Zor olsa yani ipini koparan YouTuber olmazdı ya da böyle ünlü olmazdı yani. Aptal aptal tipler var. Çok böyle işte izlenen şey yapan açıkçası. Benim haz etmediğim ve gerçekten o kadar saçma şeyler iz-, yani ben de saçma şeyler izliyorum açıkçası ama adamlar, adamlar hayatı da saçma, anladın mı yani? Adamlar ne bileyim işte başka insanlar var. Adam saçmalamak için bunu kullanıyor. Ama normalde dolu bir insan ya da ne bileyim işte kafası çalışan bir insan. Ama böyle saçma insanlar saçma sapan şeyler yapıp da saçma şeyler olunca saçma oluyor.
Evet, bence bu kadar yeter burası işte. Hadi Allah'a emanet.
<laughs> Moline, you're crazy.
Sun cake, yeah. Cake, yeah. Cake, yeah.
Evet, tekrardan bir aradayız. Sporumuzu yaptık. Bugün de bastık. Allah'a çok şükür olsun. Oh, yoruldum. Bugün bayağı uzun sürdü spor çünkü video çekeyim falan derken oyalandım yani. Hadi gidelim. Saat şu an kör olmuşum. Saat şu an üç kırk beş. Ee, zaten bugün sekizde sokağa çıkma yasağı var ve arkadaşlarla plan falan yaptık. O yüzden benim bir an önce eve basıp Fuck. <laughs> O yüzden benim bir an önce eve gidip yemek yiyip duş alıp falan çıkmam gerekiyor. Böyle iyi gibi. Sabah birazcık böyle şey, e, ruhsuzdum. Yani ruhsuz konuşmuş olabilirim ilk konuşmada. Bu YouTube fikrini şeye soktu işte. Bizimkiler falan çok dedi, bizim arkadaş grubu. Sonra dün de işte Batu'yla siteye çıktık. Batu siteden arkadaşım benim, çocukluk arkadaşım. Batu'yla siteye çıktık. Batu işte dedi böyle ne yapsak ne yapsak falan, artık çok sıkılıyoruz. Cart curt böyle ne yapsak ne etsek. Sonra dedi ki, dedi ki bana yani sen gir bu işe. E dedim gireyim abi. O bayağı hype'ladı beni. Normalde girmeyecektim. Ondan sonra dedim gireyim işte, öyle girdim. Bugün de dedik yani madem dün öyle dedik, yarın ben video çekersem seni ararım, aşağı inersin. Hani beraber bir video çekeriz falan filan. İşte siteye gideceğim. Batu'yla biraz laflarız falan filan. Bugün de böyle. Evet arkadaşlar, ee, yarın ne yapmamı istersiniz? Size göre yaşayacağım bundan sonra hayatımı. Eee zıbap saçma sapan şeyler yok. Tabii ki yani fikriniz varsa mantıklı ve ee, saçma olmayan yaparım, neden olmasın. Ama saçma sapan şeylere açık değilim açıkçası. Hmm, böyle siz ne istiyorsanız onu yapacağım tarzı şeyler sırf izlenmek için e, yapmam. Kusura bakmayın, ne dedim?
Disko topu. Bu arada bu kamyonet eee, iki bin on senesinde aldık bunu. Ben on yaşındaydım o zamanlar. Hatta küçükken fotoğraflarım falan da var bu kamyonetle. Sonra ben eee, hiç süremedim. Çünkü babam hiçbir zaman izin vermedi. İşte yok yapamazsın, süremezsin, carttır, curttur falan. Sürdürmedi yani. Sonra işte eee, şeye gitti. Yurt dışına gitti. Şu an yurt dışında yaşıyor. Burada kaldı kamyonet. Sonra ben ilgilenmeye başladım. Daha doğrusu ilk başta bayağı bir saldım çünkü e, babam bana yapamazsın edemezsin dediği için soğumuştum yani açıkçası bu arabadan ve kullanmak da istemiyordum. Birazcık böyle şey geliyordu bana. İşte eski e, arıza çıkartacak, işte uğraşamam falan cart curt. Ama sonra yani kullanmaya başladıkça ki zaten karantina döneminde çok bir yere gitmiyorum yani caddeye gidiyorum, Uşuğum'dayım. Yani uzaklaşmıyorum. O yüzden de bununla gidebiliyorum. Ve bunu böyle kullandıkça hoşuma gitmeye başladı bayağı bir. Yani babam bu yüzden bu kadar seviyormuş yani.